Tamamen kontrol sende. Yani bu hem pozisyon olarak da bunu tam aşağı indirirsem pervaneler duracak, tamam mı? Tamam. Sadece burada olay şu. Yani drone'u belli bir yere gitmemesi lazım. Kendine doğru şey yapması lazım. Bir noktaya hafif gaz verdim. Tekrar kendini toparladım. Tamam abi. Drone'u kendine doğru şey yap. Böyle mesela şurası. Tekrar.
Şu an çok kontrollü.
Efendim, drone'u uçuruyoruz şu anda. Evet. Havalandı valla. Efendim?
Öğrencilerimizin farklı alanlarda kendilerini geliştirmesi, aynı zamanda üstün tanılı öğrencilerimizin farklı alanlarda bilgi sahibi olmaları için çalışmalar yapıyoruz. Öğrencilerimizin bu alanda da kendilerini geliştirmeleri, havacılık ve uzay bilimleri alanlarında da çalışmalar yapmaları için yapmış olduğumuz bir proje ve çalışma. Teknofest'te bir alana başvuru yaptık. Lise arası insansız hava araçları alanına başvuru yaptık. Çocuk Üniversitesi'nde de havacılık ve uzay bilimleri dersimiz var. Orada da eğitmenlerimiz var. Bu alanda da bir çalışma yapabileceğimizi düşündük. Bu alandaki almış olduğu bilgiler ve benzeri çalışmalar dahilinde biz de öğrencilerimizin bu İHA'yı yapabileceğine inanıyorduk. Öncelikle Kocaeli Üniversitesi'ndeki Havacılık ve Uzay Bilimlerindeki hocalarımızın destekleriyle birlikte bu drone'un çalışmalarına başladık. Projelerini, ön değerlendirme raporlarını yazdık. Sağ olsunlar oradaki Havacılık ve Uzay Bilimlerindeki takım da bize destek oldu. Biz de bu destekler sayesinde bu drone'umuzu ürettik. Sürecimiz bu şekilde ilerliyor. Elimizden geldiğince öğrencilerimizin bu drone'u geliştirmesi, daha başarılı ve daha iyi seviyelere getirmesi için çabalıyoruz. Aslında tek amacımız var. Bizim bu alanda öğrencilerimizin yetişmesi, bilgi sahibi olması ve bu alandaki çalışmaların nasıl yapıldığı hakkında fikirlerinin olmasını sağlamak ve bunu yaymak.
İlk önce Teknofest'e katıldığımız zaman bu projeyle hakkında neredeyse hiçbir bilgimiz yoktu, bir çalışmamız yoktu. Fakat süreç içerisinde bu projeyle ilgili bir bilgi sahibi olduk, işte çalışmalarımızı yaptık. Sonrasında ilk aşamaya geçtiğimiz zaman gerçekten çok mutlu olduk. Çünkü bu ilk aşamaya geçeceğimizi hiç kimse inanmıyordu. Sonrasında süreç ilerledi, gelişti. Projemizi ilerlettik ve drone'umuzu tasarladık. Drone'umuz 4 kanattan oluşuyor. Pixhawk ana güç kartından oluşuyor. Ansys'ten yaptığımız ölçümler sonucunda drone'un tasarımını güzelleştirdik ve geliştirdik. Sonrasında Mission Planner uygulamasından drone'un kontrol ettik. Drone'umuzu bitirdik aslında ama drone'umuz sonunda geliştirmeye devam ediyoruz. Bu yıl tekrar Teknofest'e katıldık. İkinci yılımız. Bu yıl birinci olmayı hedefliyoruz. Güzel bir başarı yapmayı hedefliyoruz. Bakalım süreç içerisinde neler olacak.